Selam dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle WinTube sitesi üzerinden nasıl kazanç sağlayabileceğimizi anlatacağım. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet dostlarım, WinTube sitesi üzerinden çevrimiçi yeni videolar izleyerek kazanç sağlayabiliyoruz. Ve aynı zamanda arkadaşlarınızı referans koduyla davet ettiğinizde her kaydolan arkadaşınız üzerinden 1 dolar kazanç sağlayabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda sizin gönderdiğiniz link üzerinden, referans linki üzerinden kaydolan arkadaşlarınız ise 5 dolar kazanmaktadır. Burada sizin izleyeceğiniz videolar arkadaşlar, çevrim içi ticari reklamlar, filmler ve TV şovları gibi videolar izleyerek kazanç sağlayabiliyoruz. Şimdi sizlere nasıl video izlediğimizi göstereyim. Evet dostlarım, sizin de gördüğünüz gibi burada para kazanmak için izleyebileceğimiz videolar bulunmakta ve her video başına kaç sent kazanacağımız altında yazmaktadır. Bir üst tarafta ise gördüğünüz gibi şimdiye kadar izlediğiniz video sayısı ve şimdiye kadar kazandığınız miktar bulunmaktadır. Ben 9 video izlemişim ve 9 dolar 44 sent kazançta bulunmuşum arkadaşlar. Burada sizinle beraber hemen hızlıca bir video izleyelim. Evet, sizler de gördüğü gibi altta 34 saniye sonra kullanılabilir yazıyor arkadaşlar. Yani 34 saniye izledikten sonra bir videoyu kazancımız hesabımıza yatacaktır. Yani 52 sent. Hızlıca videomuzu izleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerin de gördüğü gibi videoyu tamamladık ve tamamlamak butonu çıktı. Ona bastıktan sonra sizi bir siteye aktarıyor. Siteyi kapatın arkadaşlar. Tekrardan basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi başarıyla tamamlandı yazısı geldi ve 52 sent hesabımıza yattı. Şu anda gözükmüyor. Sayfayı tekrardan yenilediğimizde arkadaşlar şu anda hesabımıza yattığı gözükmektedir. Ve diğer videoları da izleyebilmek için, yani izlediğiniz videoları üstünden 24 saat geçtikten sonra tekrardan videoyu izleyip kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bu üst kısımda arkadaşlar hemen şuradan Türkçe'ye çevirelim. Evet, bu üst kısımda hesabım kısmı var. Burada gösterge paneli bu kısım oluyor yani arkadaşlar, gördüğümüz video izlediğimiz kısım. Referans kısmına girelim, sizlere orayı da göstereyim. Referans kısmında burada bulunan linki arkadaşlarınıza göndererek videonun başında da bahsettiğim gibi 1 dolar kazanabiliyorsunuz. Kayıt yaptığında arkadaşınız ve kayıt yapan arkadaşınız ise 5 dolar kazanmaktadır. Buradan hemen arkadaşlar profil kısmı var. Profil kısmında ise sizin Gmail'iniz, adınız, soyadınız gibi bilgiler bulunmaktadır. Burada çekim işlemi bulunmaktadır arkadaşlar. Paranızı burada 4 işlem bulunmaktadır. Bu 4 işlem üzerine çekim yapabilirsiniz. Minimum çekim 80 dolardır arkadaşlar. Evet dostlarım, videomuz bu kadardı. Daha fazla para kazanma videolarının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.